Şimdi e, Raif, senden de bir yirmi aylık değerlendirme alacağım. Daha sonra da programa son vereceğiz. Çünkü bir hayli açtık vaktimizi. Utku sabırsızlanmaya başladı. Bir yirmi aylık değerlendirme alayım senden de.
Ee, şimdi açıkçası e, bu konuda yorumluyorum da yine Sakarya Taraf YouTube'da yaptığım bir video vardı. Orada e, şundan bahsetmiştim. Çok da güzel denk geldi. Tam bu açılıştan iki üç gün önce yapmıştım bunu. Şimdi atladığımız bir nokta var. Sanıyorum Ekrem Yüce de onu kastetti. E, günümüzden değil de bu seçimden sonra Ekrem Yüce Belediye Başkanı olduktan sonra çok e, inanılmaz dedikodular dolaştı. Çok inanılmaz şeyler söylendi. Yani bunların hepsi birikti, birikti, birikti. Burada elbette ki konuşmak bana göre de doğru değil. Ama sonuçta bu insan da etten kemikten yaratılmış bir insan. Siyasetçi olsa bile e, çok e, çirkin şeyler konuşuldu.
Yani.
E, bunların hepsi de bir şekilde onun kulağına gitti. Dolayısıyla bence e, aradan zaman geçip e, bir takım eserler de ortaya çıkınca e, Sayın Başkan e, bir nevi sanki o içinde biriktirdiği e, üzüntüyü e, dile getirip e, anlatmak istedi diye düşünüyorum. E, çünkü hakikaten e, burada şunu diyemeyiz, hiç kimse bir şey konuşmadı diyemeyiz. Çok şeyler konuşuldu. E, onun için onu da ifade edelim. Şimdi gelelim e, Ekrem Yüce'ye. Ben Ekrem Yüce'den e, çok büyük beklenti içerisinde değildim açıkçası belediye başkanı e, seçildiği zaman. Çünkü neden değildim? Büyükşehir Belediyesi'nin ekonomik sıkıntılarının e, içinde bulunduğu durumu, tabloyu hepimiz zaten üç aşağı beş yukarı biliyorduk. Tüm bunlara bir de e, pandemi süreci eklenince çok ciddi bir e, ekonomik darboğaz içerisindeki bir belediyeden bahsediyoruz. Yani şimdi biz hala vergi iadesi sorununu çözemeyen, birçok e, sorunla maddi anlamda karşı karşıya olan bir belediyeden bahsediyoruz. Ama sadece, bakın sadece bu on altı ayda e, S G K Köprülü Kavşağı bile on altı aylık bir belediye başkanı için çok önemli bir çalışmadır. Yani e,
Evet.
on altı ay.
bir de ben tamamlayayım arkadaşlar, siz devam edersiniz sonra fikrimi söyleyeyim.
Tabii tabii. Tabii.
Ben müdahale etmedim. Bölmezseniz sevinirim.
Teşekkür ederiz Raif.
E, işin aslı şu, bana göre sadece S G K Köprülü Kavşağı bile çok önemli bir projedir. Çünkü siz S G K Köprülü Kavşağı'nı orada olan arkadaşlarına dahil defalarca ben de dahil gazetecilere, işte köşe yazarlarına süsleyen konulardı bunlar. Sonuçta e, Ekrem Yüce S G K Köprü Kavşağı'yla bence çok önemli bir işe imza attı. Şimdi biz hep büyük projeler, şu projeler, bu projeler diye bahsediyoruz ama şehre indiğiniz zaman, halka indiğiniz zaman halkın beklentisi aslında çok net. Yani halk şunu istiyor, benim yolum asfaltlansın, belediye çöpümü toplasın. Ya çok basit gibi geliyor bu e, indirgeme ama inanın böyle, bu çok net bir şekilde o devasa projeler, şunlar bunlar daha sonraki gerekli işler. Hala bugün asfaltla ilgili sorunları ben biliyorum, ben yaşıyorum. Direkt olarak ifade ediyor insanlar. Dolayısıyla burada çok ciddi bir iş yaptı ve yedi yüz küsür bin tonlardan bahsediyoruz. Bu inanılmaz bir rakam. Yani e, Allah rahmet eylesin, e, Behçet miydi? Behçet e, Belediye Başkanı. Doğru söylüyorum değil mi Sezai abi?
Deryaoğlu, Deryaoğlu, Deryaoğlu.
Bir önceki rahmetli. De, de, evet, e, asfalt derlerdi aynen o şekilde ve inanılmaz bir şeydi.
Evet.
Yani e, hep onun asfaltından bahsederlerdi. E, dolayısıyla bence çok e, asfalt konusunda çok önemli bir iş e, başardı. E, Engelsiz Millet Partisi bence çok önemli hizmetlerinden birisi yine Karaman'daki işte çalışmalar ve meydan düzenlemeleri, G V'deki meydan düzenleme, Unkapanı meydan düzenlemesi. E, bunlar çok böyle basit gibi e, düşünülüyor ama bence çok ciddi projeler. Ve yine bakın bu Akçay Barajı elbette Zeki Koçoğlu ve Rüstem Keleş'in geçmiş dönemde e, bu eserdeki e, başarısını ve projenin mimarı olmalarını yansıtmıyorum, kabul ediyorum. Ama yüzde elli dörtlerde elli beşlerde aldığı Akçay Barajı'nın bir projesini tekrar bir kaynak arayışına girerek elli, yani altmış, altmış, altmışta, altmışta e, aldığı bir projeyi yine tekrar kaynak olarak ha, bitirme e, aşamasına getirdi.
elli sekiz, elli sekizde aldı. Yüzde elli sekiz. <laughs> Dersimi çalıştığımı belli ediyorum.
Bu bence çok önemli bir şey çünkü su gerçekten çok ciddi problemlerden birisi olacağını net bir şekilde ifade etti. E, Adapazarı İmam Hatip ile ilgili e, çalışmaları var aklıma gelen. E, Sezai bile burada aynı konuda hemfikirim. Ben bir belediye başkanının diğer işlerle uğraşırken süt, e, bal ve tarım gibi ziraat mühendisi e, üniversite e, diplomasının yansımalarını hayata geçirmesini önemli bulurum. E, bu çalışmada önemli bulurum çünkü burada e, şu da atlanıyor. Birçok üreticiden de bu konuda e, destek alanıyor. Yani üreticiden de e, verilen işte Belpaş vasıtasıyla satın alınan ürünler var. Yine arıcılık anlamında ciddi verdiği destekler var e, insanlara. E, dolayısıyla ben çok başarılı buluyorum. Çok net olarak ifade ediyorum. Ben Ekrem Yüce'yi, çünkü on dört yıllık bir belediye başkanından bahsetmiyoruz. E, daha işte iki yılını bile doldurmamış belediye başkanından e, ve, ve pandemide çok ciddi zorluklar olan belediye başkanı bence son derece iyi gidiyor.
yirmi aylık ve pandemili bir belediye başkanından bahsediyorum.
Sezai Matur'a yüzde yüz katılıyorum. Buradan çok net olarak ifade ediyorum. Sakaryaspor'la ilgili ben artık Büyükşehir Belediyesi'nin tek kuruş bir metrelik bir lira mı derler harcamasını istemiyorum. Bakın inanın istemiyorum ki Oktay'la ben ve Güven de e, Sakaryaspor'un çok içinde olan isimler. E, gerçekten ben bir şekilde bulunan bu paraları acıyorum. Yani elbette ki Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce belediyenin kasasından bu parayı vermiyor. Ama e, işte sağa rica ediyor, sol, sola rica ediyor. E, kabul ediyorum belediyenin desteği olmadan bu işler yürümüyor. Ama abi yürümüyorsa da bu şehir bu formülü kendi bulacak. Yani artık e, bu işin içerisinde belediyenin hiçbir şekilde enerjisiyle onunla bununla olmasını ben de istemiyorum. Ya bakın on milyon, on üç milyon paradan bahsediyorsun. Bugün e, bir meydan projesi yapmaya kalksan yani bu şehrin en şey yerine e, o, o proje kadar para harcıyorsun. Yazık günah paralar artık. Gerçekten yazık günah. Altyapıyla mı Sakaryaspor ayakta duracak? Ya da Sakaryaspor yönetimine Başka isimler mi talip olacak? Bir şekilde bunun formülü bulunacak işin aslı. Artık bu belediye gelsin, Ekrem Yüce gelsin, o desteklesin, bu desteklesin döneminin bitmesi gerekiyor. Yani çünkü mesela
Sezai abinin de dediği gibi bütün iyi niyetiyle yapmasına rağmen en fazla da Ekrem Yüce eleştiriliyor.
bakın burada bu, burada burada e, Güven'le şu konuda aynı fikirde değilim. Ekrem Yüce burada e, bir önceki kongrede e, biliyorsunuz Uğur Akkuş adlı bir iş adamı e, devreye girdi, aday olmak istedi. Ben orada kendi görüşümü söylüyorum. Herkes farklı düşünebilir. Ekrem Yüce'nin bu hamleyi yapması gerektiğine inananlardanım. Çünkü o zaman çok daha ne olduğu, kim olduğu hala soru işaretleri var ama bilinmeyen, o zaman hiç bilinmeyen bir adama bir kulübü teslim ettiğin zaman delege oylarıyla bile olsa üç ay sonra, dört ay sonra sükût hayale uğradığı zaman, işler yolunda gitmediği zaman o sorunun muhatabı burada oturanların hiçbiri değil, Ekrem Yüce olacaktı.
Doğru.
Dolayısıyla Ekrem Yüce'nin orada o müdahaleyi yapmasını doğru buluyorum.
Şu anda olduğu gibi ama.
Ama bu saatten sonra Sakaryaspor'la ilgili hiçbir şeye karışmasını, para bulmasını, para etmesini doğru bulmadığımı ifade etmek istiyorum.